İbrahim Ethem Hazretleri'nin bu yola dönmesinin çok kıssalarını anlatırım size. Bir kıssasında da onu anlatıyor yani. Saraydan bakıyor, garibin biri derviş, orada kupkuru bir ekmekler var. Onu çıkarttı, böyle bir su var, o da su da kirli. <laughs> Suya bandırdı, ondan sonra yedi falan, ondan sonra da kıvrıldı yattı. Yahu dedi, şimdi bunu uyandırmayalım, ayıp olur dedi bekçilere. Uyanınca bana bir getirin. O da Belh Sultanı yani. Getirdiler falan. Ee, adama soruyor. Sen diyor şurada bir kuru ekmek yedin değil mi? He. Bu suya dal bandırdın. Efendim boğazını yırtmasın. Ondan sonra yattın uyudun. Rahat mısın? Çok rahatım diyor. Dualar, zikirlerle uyudum, zikirlerle uyandım. Elhamdülillah lezi yuhyil mevtâ ve alâ külli şeyin kadir. Zikrede de gelmiş. Ya diyor ben bu kadar saray, taç, taht, erzak, nevale, depolar, azıklar, bu kadar stoklar, bu nedir ya? Bu ne külfet, bu ne zahmet, bu ne meşakkat bu. Sen ne rahat adamsın dedi ya. Oradan dedi ki ya İbrahim dedi kendi kendine. Senin ne zorun var bu kadar sıkıntı çekiyorsun dedi. Bu adam senden daha huzurlu dedi. Ver Allah'ın yoluna ibadete kendini. Döndü. Allah bize bu şuuru nasip etsin. Ee, ne yapalım arkadaşlar? Ben de çok konuşuyorum da. Ben de de amel işine geldiğin zaman da ne olduğum belli değil. Yani kanaat kalptedir. Ve lakin bazı kere insanın elinde bir şeyler olur. Onlar da bazılarını aldatır. Bazısının kalbinde olur, elinde olmaz. Bazısının elinde olur, kalbinde olmaz. Allah kalbimize sokturmasın. Amin. Allah muhafaza buyursun. Çünkü dünya şeyi kalbe girdi mi kötü. Ama yoksa insan iyi arabaya binebilir. İyi kumaş giyinebilir. Evlenebilir. Çoluk çocuğu olabilir. Sünnette de var. Allah nimetin eserini görmek ister. Ama bütün mesele ne? O seni güvendirmeyecek. Ve o seni insanlara karşı kibirlendirmeyecek. O seni insanlara karşı, hatta fakirden daha insan, fakire karşı daha zengin tevazulu olmalıdır. Daha boyun eğmelidir, daha hürmetli olmalıdır. Zengin yani imkanlarından utanmalıdır. O fakirin karşısında zengin utanmalıdır. Fakir utanmamalıdır. Çünkü neden? Allah onu cennette padişah yapacak. O cennette onun nasibi zenginin fakirden daha az. Çünkü Allah dengeleyecek ya bunu. Böyle olursan bir sorun yok. Ve lakin bu dengeyi muhafaza zor.